Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki çarşambadan pazara indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler on dört ve on sekiz Mayıs tarihleri arasında geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Amigo markasının çekirdekleri var. Bunlara bakalım. bir kilogramlık ay çekirdekleri indirime girdi. Tuzsuz ve tuzlu çeşitleri var. Fiyatları da altmış dört lira elli kuruşa indi. Ve altılı paket Niğde gazozları da indirime girmiş. Fiyatları ise altmış dört lira doksan kuruşa inmiş. Bir de Kızılay markasının altılı maden suları indirimde. Fiyatları da otuz dört lira elli kuruşa indi. Kabuklu yer fıstıkları ve cevizler de indirime girdi. Kabuklu yer fıstıklarının kilogram fiyatları doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa indi. Kabuklu cevizlerin kilogram fiyatları ise iki yüz yirmi iki liradan yüz altmış dokuz liraya indi. Peynirlerdeki indirimlere geçelim. Mis markasının bir kilogramlık tam yağlı toz peynirleri de indirime girmiş. Fiyatları ise iki yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Şöyle üst rafta da yine Mis markasının dilimli yarım yağlı toz peynirleri var. Bunlar da bin iki yüz gram. Fiyatları da iki yüz yetmiş dokuz liradan iki yüz otuz dokuz liraya inmiş. Ve Mis markasından bir peynir çeşidi daha indirime girdi. Ürün burada olmadığı için sizlere gösteremiyorum ama videoya görselini ekleyeceğim. Kilogramlık lokum kıvamında peynirler indirime girdi ve fiyatları yüz doksan beş liradan yüz altmış dokuz liraya indi. Ve bir de Mis markasının tam yağlı sütleri indirimde, yüzde üç nokta bir yağlı sütler. Fiyatları yirmi yedi lira doksan beş kuruşa indi. Bakın yarım yağlıların fiyatları da otuz bir lira. Şimdi de kahve çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Burada Cafe Crown markasının kahveleri var. İçerisinde de otuz iki adet varmış. Üçü bir arada kahveler. Fiyatları da iki yüz yirmi beş liradan yüz yirmi beş liraya inmiş. Üst rafta da yine Cafe Crown markasının onlu paket kahveleri var. Latteler var. Şöyle fındıklı üçü bir arada olanlar var. Bunlar onlu paket. Fiyatları da yetmiş liradan otuz dokuz liraya indi. Koska markasının ürünleri de indirime girdi. Burada beş yüz elli gramlık tahinler var. Fiyatları gördüğünüz gibi yüz seksen dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya indi. Ve yedi yüz gramlık üzüm pekmezleri. Bunların da fiyatları yine yüz kırk dokuz liraya indi. Ve Kotex markasının hijyenik ürünleri de şok marketlerde indirimde. Şöyle yirmi dörtlüler doksan altı lira, on dörtlüler doksan altı liraya düştü. Bu üründe yine on altılı ve fiyatı doksan altı liraya düştü. Pasta Villa markasının tüm makarna çeşitleri de indirime girdim. Burada spagettiler var. Ama dediğim gibi tüm makarnalar indirimde. Fiyatları da otuz iki lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa indi. Tursil markasının sıvı deterjanları da indirime girmiş. otuz üç yıkamalık deterjanlar. Fiyatları da yüz on dokuz liraya inmiş.
Ve birçok şampuan çeşidi indirime girdi. Bunlara bakalım. Elidor markasının şampuanları ve saç kremleri. Fiyatları seksen dokuz lira elli kuruşa indi. Alt tarafta da Head and Shoulders markasının şampuanları var. Fiyatları doksan beş liraya indi. Clear markasının şampuanları da doksan beş liraya indi. Ve Blendax markasının beş yüz milimlik şampuanları da altmış sekiz lira elli kuruşa indi. Şok marketlerde daha birçok ürün indirime girdi. Bu mağazada ürün olmadığı için videoya ürünlerin görsellerini ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.